Efendim, Erzincan'ın en merkezi yerinde Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'nde Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler hummalı bir çalışma başlattı. Evet. Yetkililerden aldığımız bilgilere göre bu e, cadde tek şeritli yol olacak. Sağlı sollu araç park etme yerleri olacak. Efendim, Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'nde hummalı bir çalışma yaptı. E, altyapıyı güzelce yapmaya çalışıyor. Buradaki bir esnaf arkadaşımızla e, bu durumu konuşalım. Bakalım ne diyecek. Buyurun efendim.
Öncelikle belediyemizin bu çalışması gerçekten caddemize ve diğer esnaflara çok yarayacak. Çünkü eskiden o araçların park halinde ortaya çekmesi, su kanallarının direkt suyla dolması, etrafın çamur olması ne müşterilerimize ne bizlere yarıyordu. Yani umarım hayırlı bir işe vesile olacağız bu şekilde.
Efendim, belediye ekipleri yetkililere sorduğumuzda dediler ki e, tek şeritli bir yol olacak. Sağlı sollu araç park yapma alanları bulunacak. E, bunun hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz veya sizin bir beklentiniz var mı? Bu cadde nasıl olsun istersiniz?
Yani bu zaten uzun süredir beklediğimiz bir çalışmaydı bizim. Yaklaşık birkaç yıldır caddenin tek şeride düşmesi. Araçların sağlı sollu park etmesi de zaten park süre, e, sorununu umarım büyük oranda azaltacak. Ki azaltacağına da inanıyoruz. Kaldırımların genişlemesi de aynı şekilde insanların yürümesi için de faydalı olur. Yani gerçekten güzel bir çalışma ve iş olduğunu düşünüyoruz biz de.
Efendim, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.